Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süreyya. Bu arada hala abone olmayanlar varsa aranızda lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yeşilimi alsam şu beyaz cetveli alacağım arkadaşlar, böyle otuza kadar. Arkadaşlar işte bu boya böyle, fiyatı da on riyal. Sonra bir adet fırça aldım. Şöyle hafif ucu böyle kırmızı renkli ve ikisini alıyoruz. Bir tane de uhu alıyorum arkadaşlar. Fiyatı da sekiz riyal bunun. Arkadaşlar hareme gidiyoruz şu anda. Buradan yürüyoruz arkadaşlar. Daha önce de e, harem gezisi videosu çekmiştim. Onu da kanalımdan bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya bakın arkadaşlar, böyle ağaçlar var. İşte harem burada. on altıncı kapı. Arkadaşlar ezan bitti. Namazımızı da kıldık. Şimdi sayat, salat-ı meyyit onu kılacağız. Telefonu ben açık bırakacağım şimdi.
تعال مشاري.
تعال.
يلا شوفوا خالد، هيا شوف. تعالي شوفي هنا.
Namazımızı kılarken bir tane kadın tekme atıp gitti telefona. Buradan arkadaşlar tarak ve ayna alıyoruz. Şimdi arkadaşlar haremden çıktık, dükkana geldik. Buradan bir şeyler alacağız. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı da ve like atmayı da unutmayın.